Merhaba, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu görmüş olduğunuz ilaç kutusunun açık halini, yani tasarımını yapmak için kutunun bıçağını çizeceğiz. Bu tarz ambalaj çizimlerinize dikkat etmeniz gereken birkaç önemli nokta var. Bunlardan bahsedeceğim size. Öncelikle çizeceğimiz kutunun boyutlarından bahsedelim birazcık. Şu kenar kısmı 4 santim, şu ön ve arka kısmı 12 santim, yüksekliği 15 santim olan bir kutu. Burada dikkat etmemiz gereken kısımlar kırım çizgileri, kesim çizgileri ve şu işaretlediğim bölgeler. İsterseniz şimdi çizime başlayalım. Çizime başlamadan önce şunu yapıyoruz. Yani direkt pen tool aracını alıp bunu bu şekilde çizmiyoruz tabii ki. İlk önce ölçülendirme yapalım. Kenarımız 4 santimdi, yüksekliğimiz 15 santimdi. Buradan manuel olarak ölçülendirebiliriz. Dış çizgisini siyah yapalım. Evet, 4 santime 15 santim bir kutu çizdik. Şimdi arka kısmını çiziyoruz. Genişliği 12 santimdi. Evet. Şimdi bunu yanına alalım. Bu arada fark ettiyseniz köşesinden alıp köşesine yapıştırıyorum. Bunu çalışmanıza başlamadan önce, bu da Corel'in bize sağladığı faydalardan ve yararlardan bir tanesi. Buradaki yapış özelliğinden açarsanız bu bütün açıklamaları, bütün tikleri açarsanız yardımcı olacaktır. Çünkü bu direkt köşesine yapıştırıyor. Çünkü birazdan göreceksiniz bunları bu şekilde birleştirdiğimiz zaman birleşmesi lazım. Mesela ben bunu birazcık şöyle yapıp böyle yapsaydım yine birleşecekti ama benim istediğim şu görüntüyü kaybetmek. O yüzden tam olarak köşesine yapıştırmam lazım. Şimdi ikisini seçiyorum ve yapıştırdım. Şimdi kenarlarımız, ön yüz ve arka yüzümüz tamam. Şimdi kapağını çizelim. Kapağımız da kenarıyla doğru orantılı olarak 4 santim olacak. Yapıştırdım. Tekrar bir kontrol edelim. Şimdi de şu görmüş olduğunuz şu kısmı yapacağız. Yani kapağın kutunun içine giren kısmını biraz şöyle aşağıya çekiyorum. Bunu da 1,5 santim yapabiliriz.
Kenarlarını oval yapmamız lazım. Bu yüzden o özelliğinde buradan bunlara 5 santim verebiliriz. Şimdi kapağımızı seçelim ve ayna görünümünde ters çevirelim ve ön yüzün kapağına da yapıştıralım. Şimdi de şuraya, şurada görmüş olduğunuz gibi hani kutu kapandığında sonuçta bu kenarın bu kenara yapışması lazım. O kenarı çizeceğiz birlikte. Bunu da 1,5 santim ideal yapabiliriz. 2 santim de yapabilirsiniz ama bu hani çok böyle aman aman bir kutu değil. 1,5 santim iyi olacaktır. Şimdi şöyle kabataslak 1 santim diyelim. 1,5'a 1 santim bir kutu çizdim. Bunu klavyemden Ctrl Q tuşlarıyla convertliyorum. Shape tuşumu seçip bir kenarını seçip siliyorum ve bir üçgen oluşturuyorum. Üçgenimi şuraya kopyalayayım. Çizdiğim üçgeni ve kenarı seçip buradan arkadan önü çıkarma seçeneğinden kesiyorum. Şimdi aynı şekilde buraya yapacağım. Ayna görünümünde ters çeviriyorum. Şu şekilde. Evet. Kenarımızı da çizdik. Arkadaşlar şimdi kırım ve kesim çizgilerini belirleyeceğiz. Ama ondan önce çizdiğimiz bu taslağı bir gruplayalım. Grupladık. Şimdi bu kutunun şu görmüş olduğunuz yerleri, hani şunda dışarıdan olduğunu düşünün. Buralar kırım yerleri. Yani açık halinde şurası, şurası, bunlar kırım yerleri. Şimdi kırım yerlerini belirteceğiz. Geliyorum. Çizdim. Bakın, yakınlaşalım. Bu şekilde. Biraz daha görmeniz için şöyle kalın yapıyorum. Kırım yerlerine bu çizdiğim çizgiyi, nokta nokta olan mavi çizgiyi yerleştiriyorum. Buradan 90 derece onu eğelim, çevirelim. Bakın buraya taşırmıyorum. Neden? Çünkü burası kesilecek. O yüzden buraya getiriyorum. Buraya getiriyorum. Şimdi bir şeyi unuttuk. Kulakçıklar.
Şuraya kopyalamıştım. Çizmekle uğraşmayalım hemen. Şu şekilde. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken şey yani şu olay. Bakın yakınlaşıyorum. Birazcık içeriden çizilmiş. Gördünüz mü? Eğer bunu tam sıfır girselerdi buradan. Yani ben bunu tam bu şekilde yapsaydım, bu içeri katlandığı zaman ve kutu kapandığı zaman, kapağı kapandığı zaman bir potluk oluşacaktı. Bunun oluşmaması için buradan yani şu kadarcık bir boşluk bile yeterli olacaktır. Bakın ne kadarmış. Ölçelim orayı. Yani görüyorsunuz 0.3 santim. Yani çok ufak. Hani şöyle bir şey yapın demiyorum. Yapanlar da var ama o zaman da hoş durmuyor. Bu kadarcık iyi olacaktır. Şimdi kulakçıklarımı dört bir tarafa yapıştırıyorum. Aynı şekilde buraya ama ayna görünümünde ters çevirerek. Şimdi gördüğünüz gibi burası da kırım oldu. O yüzden kırım çubuğumu buraya uzatıyorum. Buraya uzatıyorum. Ve buraya getirmiyorum yine. Ama bunu da buraya kadar uzatıyorum. Evet, kırım çizgilerimiz de bitti. Şimdi şunu kontrol, şu çizdiğimiz ana hatı, şunları da birleştirelim buna. Grupluyorum. Kontrol G tuşlarıyla ya da buradan grup seçeneğinden grup yapabilirsiniz. Şu an grup oldu. Kontrol X diyorum ve kırım çizgilerimi seçip grup yapıyorum. Şimdi ana hatımı tekrar Kontrol V tuşlarıyla yapıştırdım. Evet, şimdi de kapaktaki kesim yerlerini belirtelim. Bu da şurası arkadaşlar. Bakın kapak kapandığı zaman şu kulakçık içeri girecek. O yüzden onu da şu şekilde belirtiyoruz. Çiziyorum. Yine siyah yapalım. Ama bu bir kesim çizgisi olduğu için çizgili değil, düz bir çizgi olmak zorunda. Aynısını sol tarafına da yapıyorum. Ve tabii ki bunun aynısını üst kapağa da yerleştiriyorum. Şimdi bunları da bir kendi içinde grup yapalım. Sadece şunların ikisini arkadaşlar. Tamam. Şimdi sadece çizdiğim iskeleti seçtim.
Grubu çözüyorum, ungroup yapıyorum. Klavyeden Ctrl U tuşlarıyla da bunu yapabilirsiniz. Sonra buradan kaynak aracını yani birleştiriyorum. Evet. Gördüğünüz gibi şu an bu şekilde bir şablonum, bıçak izim oluşmuş oldu. Ama biliyorsunuz şunları ayrı bir grup yapmıştık. Bunlar da kesim çizgisi olduğu için bunları da ana hatla birlikte seçmem gerekiyor. Nasıl seçeceğim? Önce bunu seçiyorum. Klavyemden Shift tuşuna basıyorum ve ana hatımı seçiyorum ve grup yapıyorum. Şu an bakın bu ayrı bir grup olmuş oldu. Bunlar da ayrı bir grup olmuş oldu. Evet. Bu şekilde arkadaşlar çizimimiz bitti. Aklınıza takılan bir yer, anlamadığınız bir yer olduysa eğer aşağı benimle paylaşırsanız, yazarsanız ya da sorularınız varsa sorarsanız tabii ki de cevaplarım. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.